U on iki takımımız bizim gerçekten e, önem verdiğimiz bir takımımız. Bayağı da iyi çalıştırıyoruz, iyi çalışıyorlar. Çok uzun zamandır da beraberler. Yani takımın neredeyse yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni dört beş yıldır beraber oynuyorlar. Yani yedi sekiz yaşlarından beri beraber oynayan çocuklar. Yani neredeyse şöyle diyebiliriz ki bizim Merkez Futbol Okulumuz Yeşilyurt Merkez Futbol Okulumuzun e, şu ana kadar çıkan en iyi jenerasyon oluyor bu. Tabii birkaç tane de Manisa'dan ve İzmir'in diğer ilçelerinden de takviyeler, diğer futbol okulumuzdan takviyeler alarak bu son şeklinde aldı takımımız. E, bugün işte e, birçok maçlar yaptılar. İzmir e, Ligi tabii bu. O on ikiler, on iki yaşlar. on üç maç yaptık. on üç maçta altmış sekiz gol atıp sadece dört gol yedik. E, büyük bir başarı. Tabii bu İzmir'e e, bağlı olduğu için bunu Türkiye geneline taşımak lazım. Bu arada bu e, takımımızın e, temsil ettiği Öğretmenler Şeker Mevhibe Ortaokulu'da Türkiye ikincisi oldu. E, İstanbul, Fenerbahçe ve diğer e, kulüplerin birleşiminde olan orada, oranın ortaokuluna kaybettiler finalde. Yani Türkiye ikincilikleri de ortaokullarda var. E, işte bu çocuklar inşallah ileride Atletik Bilbao gibi hiç başka yörelere bakmadan sadece kendi e, şehrinden çıkan e, sürdürülebilir başarılar elde eden, elde eden ve en üst liglerde her zaman ilk beşe, ilk altıya oynayan bir kulübün e, nüvesini teşkil ederler diye ümit ediyorum. Çünkü onların arkasından gelen U on birler de iyi geliyor. U onlar da iyi geliyor. E, tabii bunları işte yirmi yaşa kadar iyi büyütmek lazım. Zaten bütün sorun bu. yirmi yaşa kadar e, dikkat dağıtan unsurlar var. O dikkat dağıtan unsurlardan uzak uzak tutmaya çalışmak lazım. E, bu işin bir meslek olduğunu, e, spor bir yere kadar ama aslında bu işin bir meslek olduğunu ve bunun bir e, disiplin çerçevesi içinde yapılması gerektiğini onlara beyinlerine kazımamız lazım. Çünkü en büyük e, kayıplar burada yaşıyoruz. Yani mental e, kusurlardan kayıplarımız çok. E, fizik fizik kusurlardan da kayıplar oluyor ama mental kusurlar iki misli bence. E, bu işte tabii bizim ülkemizde de e, futbola bakış, spora bakış e, yönünden böyle bir tabii ki eksiklik var. O da çok büyük etken. E, aynen biz devam ediyoruz. E, on iki yaşlar bunlar zaten böyle yenici olmak değil. Önemli olan E, bu yaşları doğru eğitimlerle, doğru öğretilerle bu yaşları geçirmek gerekiyor. Bir lig varsa şampiyonluk da gerekiyor ama e, ben daha en son daha yeni bir haber aldım. Alman Futbol Federasyonu U on altılara kadar tamamıyla birincilikleri kaldırmış ve e, e, statüyü yani e, sistemi de değiştirmiş. U onlar üçe üç oynuyorlar. U on birler dörde dört oynuyorlar. U on ikiler dörde dört oynuyorlar. U on beşler beşe beş, yedi yedi, dokuza dokuz ayrı formatlarda oynuyorlar. Almanlar bunun doğru olmadığına artık kani olmuşlar. Yani şampiyonaları sadece U on yedi'den itibaren almaya başlamışlar. Ee, gelecek sezon, bu sezon öyle oynandı. Gelecek sezon da böyle oynanmaya, oynanmaya devam edecekmiş. Ben de katılıyorum. Yani e, birisi galip geliyor çok seviniyor, birisi mağlup oluyor çok üzülüyor. Küçük yaşlarda bunu bu kadar üst e, seviyelere çıkarmamak lazım. E, çocuğun doğal yeteneğini geliştirecek, ona özgür bir ortam, daha rahat, daha e, yani kendini e, sıkmayacağı bir ortam yaratmak e, onların doğal yeteneklerinin gelişmesine e, neden olacaktır. Önemli olan e, bu toprakların çocukları kazansın. Süper Ligimizde hala ilk on birde işte o da zorla en fazla iki tane e, oyuncu oynuyor ortalamada. Yani bizim T F F Süper Lig aslında tamamıyla özellikle Avrupalıların e, sonbaharlarını geçirdiği e, ve sonbaharlarında da iyi paralar kazandıkları e, bir lig olarak görülüyor. Halbuki bunu değiştirip e, bizim e, seksen beş milyon nüfus, otuz milyon genç, e, biz de Brezilya gibi, Hırvatistan gibi e, rahatlıkla Avrupa'ya futbolcu çok tabii, çok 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 e, miktarda oyuncular ihraç edebiliriz. Bunun için işte tabii sistem lazım. İnşallah yavaş yavaş da bunlar da olacak.